Şarjım her an bitebilir. İnişe geçeceğim birazdan. Sigaramı içiyorum. Biraz önce çimlere uzandım. Vücudum sabahtan biraz alkol içmiştim. Onu attı sanki böyle. Vücudumdan alkol kokusu geldi. Belki temizlenmiştir vücudum. Bu sigarayı da içiyorum, acaba alkol gibi mi etki ediyor vücuduma? Anlamıyorum ama ben tadını benziyor evet. Allah. Ama uzun süre içmedim buraya çıktığımdan beri. Kaçmak mıydı bu acaba? Burada kafa dinlemek çok güzeldi. Şu an güneş var, hiç inesim yok. Şu eğimli yere uzanasım var ya. İnek gibi yatacağım. Ama hava güneş çok güzel ısıtıyor. Rüzgar bıçak gibi kesiyor. Bıçağın iki yüzü gibi. Güneş çok güzel. Rüzgar buz. Sigaramızı söndürelim, ormanı yakmayalım. Sonra vay abi ormanı yaktın demeyin, ben çevreci bir insanım. Şundaki köpek sarmazsa iyidir. Hadi gidelim bakalım, heyecanlı oluyor. Şarjım her an bitebilir. Çektiği kadar kayıt. İnşallah kaydeder. Arka frenim düzgün tutmuyor. Evet. Sağdan gidelim, para bulur. Hayalim gerçekleşiyor. Anam kamerayı düzeltmedim. Kamera önemli. Ön frenle gidiyorum. Çok eğim yok ama. Evet, biraz akalım. E, hep yokuş aşağı burası çok tehlikeli. Ben o Red Bull'cular gibi değilim. Tecrübem yok. Köpek bana bir sürpriz yapar mı? Köpek gözünde yok. Ön fren daha iyi. Yol nereden gidiyor? Burası üç dört beş yolun karışımı. Buradan asfalta iniyor. Asfalt da bozuk ha. Büyük kamyonlar, iş makineleri gelmiş buraya.